Evet hocalarım, şimdi gelelim basın tarihine. En çok keyif <laughs> alacağınız yerlerden bir tanesi. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde önemli olan basın yayından bahsederek başlayacağız. Şimdi önce üçüncü Selim ve ikinci Mahmut diyeceğiz ama üçüncü Selim döneminde bir tane aslında ürünümüz var. Ondan bahsedeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde yayınlanan ilk yabancı gazete. Buna dikkat edin. üçüncü Selim zamanında Fransız Büyükelçiliği tarafından yayın hayatına başlayan şu gazetedir. Yani başka bir özelliği yok ama üçüncü Selim zamanında yayınlanmış olması, e, Fransızlar tarafından yayınlanmış olması bence çok güzel bir soru olarak karşınıza çıkar. Dikkat etmenize yarar var. Tamam. Nauris nasıl okunduğunu da tam bilmiyorum ama. Şimdi gelelim ikinci Mahmud'a. ikinci Mahmud döneminde basın yayın hayatı başlıyor aslında ama şöyle. Şimdi ikinci Mahmud döneminde Osmanlı Devleti'nde yayınlanan ilk gazete, bunu çok iyi biliyorsunuz aslında. Mısır'da Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın yayınlamış olduğu Vakayı Mısıriye'dir. Osmanlı, Osmanlı'da yayınlanan ilk Türkçe gazete gibi de düşünebilirsiniz. Türkçe ve Arapça olarak yayınlanıyor bu arada. İkinci Mahmut Vakayı Mısıriye'yi öğrendikten sonra bu ne dedi ya? Adam vali olarak yapıyorsa ben de yaparım tabii ki de. Ve Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesini Takvim-i Vakayı yayınlıyor. Şimdi Takvim-i Vakayı'nın ilk resmi gazete olduğunu zaten bilmeyeniniz yoktur. Ama belki şunları sorabilirler diye ben buraya koydum. Ermeni Tehcir Kanunu biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde yaşadığımız bir olaydı, anlatacağım. Ve Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirilmesi e, Takvim-i Vakayı gazetesinde yayınlanmıştır. Bence bunlara dikkat ederseniz yarar var. Bir de ikinci Mahmut döneminde de yayınlanan bir Fransızca gazetemiz var. Şu Le Montre Ottoman adı verilen gazete ikinci Mahmut dönemindedir. Bak hem üçüncü Selim'de var hem ikinci Mahmut'ta var Fransızca gazete. Bence ikisine de dikkat edin. İkisi de ayrı ayrı sınavda karşınıza çıkabilir. Şimdi ikinci Mahmut'la beraber aslında yayın başlıyor ya. Tanzimat dönemi yani Abdülmecit Abdülaziz döneminde coşmaya başlayacak. Önce Abdülmecit dönemindeki basından bahsedelim. Sonra Abdülaziz'le beraber devam edeceğiz. Buradaki önemli yayın organlarımızdan bir tanesi Tercüman-ı Ahval. Hepinizin tanıdığı bir gazete. Osmanlı'nın ilk özel gazetesidir. Şinasi ve Agah Efendi ikisi beraber yayınla, yayınlamaya başlayacaklar. Tarihler çok önemli değil. Ama şuna dikkat edin. Hem Ahmet Vefik Paşa'nın hem de Namık Kemal'in makaleleri burada yayınlanıyor hocalarım. Bu güzel bir soru olur. Bir de Şinasi'nin Şair Evlenmesi ilk Türkçe tiyatro eserimiz, hatırlıyorsunuz. Bu da yine Tercüman-ı Ahval gazetesinde yayınlanmıştır. Bu yönüyle karşınıza gelir.
Geldik Tasviri Efkar'a. Hocalarım Tasvir Efkar ise yine Şinasi'nin Abdülmecit döneminde yayınlamaya başlamış olduğu özel gazetelerden bir tanesi. Şinasi Paris'e gittikten sonra Namık Kemal öncülüğünde bu gazete yayın hayatına devam ediyor. Fakat Namık Kemal'in şark meselesiyle ilgili bir makalesi var. O makalenin Tasvir Efkar'da yayınlanmasıyla beraber bu gazete kapatılacak hocalarım. Tabi ileride farklı bir isimle tekrar karşımıza çıkacak ama şimdilik buna dikkat edin. Şark meselesinden dolayı hem Namık Kemal'in gazetecilik yapması yasaklanıyor hem de Tasvir Efkar bir dönem ara vermiş oluyor yayın hayatına. Bu iki bilgiye dikkat etmenize yarar var. Ceride-i Havadis enteresan bir gazete, biliyorsunuz ilk yarı resmi ya da yarı özel artık nasıl ifade ederseniz gazetemizdir. Fakat nasıl yayınlanıyor biliyor musunuz? William Churchill bizden aldığı bir imtiyazla beraber bu gazeteyi yayınlamaya başlıyor. Ceride-i Havadis zaten Ceride-i Havadis yani yeni haberler gibi bir anlama geliyor. Oradan da yakalarsınız. Hocalarım Vakayı Tıbbiye ilk Türk dergisidir. Çok güzel bir soru olur. Zaten tıpla alakalı isminden belli ama Vakayı Tıbbiye denildiğinde Abdülmecit döneminde yayın hayatına başlayan ilk Türk dergisi olmasına dikkat edin. Tamam. Şimdi gelelim Abdülaziz dönemine. Abdülaziz döneminde Letaifi Asar. Letaifi Asar dediğimiz bizim ilk mizah gazetemizdir. Buna dikkat et. Bir de Diyojen var. Bu da ilk mizah dergimiz. Yani ilk mizah dergisi derse Diyojen'e gidiyorum. Eğer ilk mizah gazetesi derse Letaifi Asar'a gidiyorum. Tamam mı? Diyojen'den de bahsedip sonra devam edelim. Hocalarım Diyojen, Theodor Kasap'la beraber yayın hayatına başlayan ilk mizah dergimiz. Theodor Kasap'a da bence bu yönüyle dikkat edin. Bir de Theodor Kasap e, Yıldız Saray Kütüphanesi'nde e, ölene kadar diye hatırlıyorum ya. Aynen çok uzun bir süre çalışmıştır. Kütüphanecilik yapıyor. Bence bu yönde duymuş olmanıza yarar var. Bunun dışında Ayna-i Vatan. Hocalarım Ayna-i Vatan ise Mehmet Akif'in çıkartmış olduğu ilk resimli gazetedir. Bence resimli olmasından dolayı soru olarak karşınıza çıkabilir. Ona da dikkat ediyoruz. Bunun dışında gelelim Muhbir'e. Muhbir ise şöyle. Ali Suavi biliyorsunuz Jön Türklerden bir tanesiydi. Hatta Sarıklı İhtilalci diye biliniyordu. Çırağan baskınlığı yapıyordu. Hatırlarsınız. Hocalarım Ali Suavi'nin inkılapla alakalı fikirlemiş, fikirlerini yaymaya çalıştığı ilk gazete Muhbir gazetesidir. Fakat bu gazete daha sonra İstanbul'da yasaklanıyor doğal olarak. Çünkü inkılap ve meşrutiyetten bahsediyor. İstanbul'da yasaklanması üzerine Paris'e taşınıyor ve orada yayın hayatına devam eder. Fakat bu gazeteyi kapattılar. Kapatılmasından sonra ise Ali Suavi yine aynı gazetenin devamı niteliğinde Ulum dergisini yayınlıyor. O zaman Muhbir'in devamı dediğinde Ulum dergisine gidiyorum. Muhbir dediği zaman Ali Suavi ve Ali Suavi'nin kendi fikirlerini yaymak amacıyla çıkartmış olduğu bir gazete olmasına dikkat edin. Bu yönüyle karşınıza gelir. Mecmua-i Fünun, Münif Paşa ile beraber çıkarttığımız bir bilim dergisidir. Bizim ilk bilim dergimizdir bu arada. Ezberleyin. Terakki Muhadderat. Bak bunu G K'da sordular. Alanda da karşınıza gelir. Hocalarım bizim ilk kadın dergimizdir. Bu yönüyle çok çok önemlidir. O zaman Terakki Muhadderat denildiğinde ilk kadın dergisi olmasına dikkat edeceğim.
Diyojen'den zaten bahsettik. Gelelim İbret'e. İbret de Namık Kemal'in öncülüğünde çıkan ve Jön Türkleri yani genç Osmanlıları destekleyen yayın organlarından bir tanesi. Zaten adam aynı fikirde. İnkılap Gazetesi ise Hüseyin Kasvi, Kasvi, ha, Kasvi Paşa tarafından Cenevre'de Abdülaziz döneminde yayın hayatına başlayan bir gazete. Yani Abdülaziz dönemi yayın organı diye gelirse gelir. Hürriyet Gazetesi Namık Kemal'in Avrupa'da yayınlamış olduğu gazetedir. Buna dikkat edin hocalarım. Eğer Namık Kemal'in Avrupa'da yayınladığı derse Hürriyet'e gidiyorum. Osmanlı'da yayınladığı İbret. Tabi sadece İbret değil, baş farklı yayınlarda var ama bu Abdülaziz dönemi için geçerli bir sınıflamadır. İkisine de dikkat edin. Evet, böylece bunları da toparlamış olduk. Şimdi hocalarım, Tanzimat dönemi Abdülmecit Abdülaziz döneminin karma olaraktan farklı basın organlarından bahsedeceğim. Onları konuşalım. Şimdi şu ilk cümleye çok çok dikkat edin. Bence çok güzel bir soru potansiyeli var. Bakın Osmanlı Devleti'nin e, Avrupa'da yani Balkanlar'da yayınlamış olduğu ilk gazete şöyle. Şimdi biz bin sekiz yüz altmış dört yılında Balkanlar'da ilk defa bir matbaa kuracağız. Burada da Tuna Vilayet Gazetesi adıyla bir gazete yayınlıyoruz. Bu gazete bizim Balkanlar'da ya da Rumeli'de artık ne derseniz yayınlamış olduğumuz ilk resmi gazetemizdir. Çok dikkat edin. Eğer Anadolu'da yayınlanan derse şu Envar-ı Şarkiye Vilayet gazetesidir. O da Anadolu'da yayın hayatına başlayacak. Devletin resmi yayın organı olarak çalışıyor. O zaman Tanzimat döneminde Balkanlar'da, Rumeli'de Osmanlı'nın ilk yayın organı derse Tuna Vilayet gazetesine gidiyorum. Eğer Anadolu'da derse Envar-ı Şarkiye Vilayet gazetesine gidiyorum. İkisine de bence çok çok dikkat edin, ezberleyin. Şimdi bunun dışında ben buraya Anadolu'da yayınlanan bazı gazete ve dergileri koydum. Bazılarından yeri geldikçe daha ayrıntılı konuşacağız. Bak İzmir'de Devir, İntibah, Musavver ve Mahasin. Şu Mahasin'i biraz sonra tekrar anlatacağım. Ankara'da Askeri Sıhhiye dergisi yayınlanıyor Tanzimat döneminde. Erzurum'da Envar-ı Şarkiye, da buradaki. Konya'daki Konya gazetesi, Gaziantep'te Ayıntap, Adana'da Seyhan, Bursa'da da Hüdavendigar adında bir yayın organımız var. Bence dikkat edin bunlara, e, karşınıza çıkabilir. Bir de şu Sadrazam Ali Paşa'nın bir çalışması var basın yayınla alakalı. Şimdi Abdülaziz döneminde özellikle yayın hayatının ya da gazete ve dergilerin sayısının artmasıyla beraber bir sansür uygulama ihtiyacı da geliyor. Hatta matbuat nizamnamesi de yayınlanıyordu. Islahatlarda bahsetmiştik. Burada Sadrazam Ali Paşa tarafından Ali Kararnamesi adı verilen Ali Kararnamesi diye de geçiyor. Bir kararname yayınlanıyor. Bu kararnameyle beraber basın yayına sıkı bir denetim yani sansür uygulanmaya başlıyor. Fakat bu kararname daha çok kimin işine yarıyor biliyor musunuz? İkinci Abdülhamit'in. Soru da bunun üzerinden gelir. İkinci Abdülhamit döneminde biliyorsunuz bahsedeceğim. Basına karşı çok ciddi bir şey vardır. E, baskı vardır, sansür vardır. İşte o sansür hocaların bu Ali kararnamesiyle beraber uygulanıyor. Zaten bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz dokuz kanunu esasıyla değişiklik yapılıyordu ya. O değişiklikler sırasında bu Ali kararnamesi de kaldırılıyor. Bunun kaldırılmasıyla beraber aslında basın üzerine uygulanan sansürü de kaldırmış oluyorlar. Hemen buraya kocaman bir ünlem işareti attınız. Sınavda karşınıza gelir.
Şunu bir çevirelim. Şimdi gelelim Tanzimat döneminin mizah yayınlarına. Şu Letaif-i Asar zaten bizim ilk mizah gazetemizdi biliyorsunuz. Ali Reşit Bey tarafından yayınlanıyor. Terakki ve Eğlence de yine Ali Reşit Bey'in yayınlamış olduğu mizah yayınları arasında yer alır. Ama ilk gazete olduğu için buna dikkat edin. Mehmet Tevfik'in Asrın Eğlencesi adı verilen bir gazetesi var. Bir de şu Alekson Sarrafon adı verilen adamın İbret-ü Nümayı Alem adı verilen bir gazetesi var. Tabi burada Diyojen yok çünkü sadece gazeteler üzerinden ilerliyor. O yüzden burada da dikkat edeceğiz. Letaif-i Asar bence gelme ihtimali çok yüksek. Diğerlerinin gelme ihtimali düşük. Sosyal için bir şey diyemem ama tarihçiler kesinlikle bunları da ellerinden geldiğince ezberlemeye çalışsınlar. Şimdi gelelim ikinci. Abdülhamit dönemine. ikinci. Abdülhamit döneminde istibdat döneminde dahil olmak üzere basın yayınla ilgili neler yapıldı onlardan bahsedeceğiz. Hocalarım Tercüman-ı Hakikat ile beraber başlayalım. Tercüman-ı Hakikat Ahmet Mithat Efendi'nin yayınlamış olduğu bir gazetedir. ikinci. Abdülhamit döneminde olduğunu bilsen yeter. Kadınlara mahsus gazete Fatma Aliye. Fatma Aliye'ye dikkat edin, ileride tekrar karşımıza çıkacak. Yazarlık yapmış olduğu önemli yayın organlarından bir tanesi. Şüküfezar kelime anlamı olarak çiçek bahçesi demektir biliyorsunuz ki. Fakat Şüküfezar'ın şöyle bir özelliği var. Hocalarım yazarlarının tamamı kadınlardan oluşan bir dergidir. Bu yönüyle gelir. Bak Terakki Muhadderat kadınların çıkartmış olduğu ilk dergiydi Abdülaziz döneminde. Şüküfezar yazar kadrosunun tamamı kadınlardan oluşan dergimizdir. Ve ikinci. Abdülhamit döneminde yayın hayatına başlıyor. Dikkat edin. Geldik Sabah'a. Sabah ise şöyle, Şemseddin Sami başyazarıdır. Aslında onun öncülüğü gibi düşünebilirsiniz. bin sekiz yüz yetmiş altıdan itibaren yayın hayatına başlar. Bu gazetenin şöyle bir özelliği var. İlk defa miladi takvimle yayınlanan gazetedir. O dönemlerde biz Rumi takvimi de kullanıyoruz biliyorsunuz. Ama Sabah gazetesi miladi takvimle yayınlanan ilk yayın organıdır. Bence bu yönüyle dikkat edin. Bir de Ali Kemal gazetenin yönetimine geliyor. Onun gelmesiyle beraber gazetenin adı Peyam-ı Sabah olarak değişecek. İleride milli mücadele yıllarında tekrar karşımıza çıkacak bu gazete. Yeri geldiğinde tekrar konuşacağız. Şu miladi takvime bir de Peyam-ı Sabah isminin Ali Kemal'le beraber gelmesine dikkat ediyoruz. Servet-i Fünun dergisi ise Ahmet İhsan Bey tarafından yayın hayatına başlayan bir dergidir, şey gazetedir. Hocalarım e, dergidir, <laughs> düzeltiyorum. Servet-i Fünun'un bazı yazarlarını ekledim ben buraya. Bence dikkat edin. Bak Cenem Şerabettin, Mehmet Rauf, Süleyman Nafiz, Halit Ziya, bir de Tevfik Fikret burada yazılarını yayınlayacak. Zaten lise edebiyat derslerinden hatırlarsınız. Servet-i Fünun o dönemin en önemli yayın organlarından, süreli yayın organlarından, dergilerinden bir tanesi. İkdam ise Ahmet Cevdet Paşa ile beraber yayınladığımız e, yayın organlarından biridir. Türkçülük fikir akımını savunur burası. Bence dikkat edin. Yani Türk yurdu gibi hani o kadar e, koyu bir şekilde ilerlemez ama İkdam'da da Türkçülüğün olduğunu bileceğiz. Ahmet Cevdet Paşa'nın öncülüğünde çıkıyor ama fikir olarak biraz değişmeye başlıyor. Bu da bizim için önemli. Burada e, kadınlara mahsus Şüküfezar, Şüküfezar'ın gelme ihtimali çok yüksek. Sabah ve Servet-i Fünun, bunlara dikkat edin. Sınavda karşınıza çıkar. Şimdi ikinci Abdülhamit dönemindeki mizah yayınlarımız. Ben buraya tamamını yazdım. Sosyalcilerin çok dikkat etmesine gerek yok ama tarihçiler dikkat etsin. Bak Tokmak Cenevre'de yayın hayatına başlıyor ama bizim mizahla ilgili bir yayınımız. Dolap İngiltere'de, Çaylak İstanbul'da. Bunun da şöyle bir özelliği var. Ee, o dönemin en meşhur mizah yayın organlarından bir tanesidir. Tevfik Fikret'le beraber zaten yayın hayatına başlıyor. O yüzden Çaylak'a daha çok dikkat edin. Bunun dışında Meddah yine İstanbul'da, Beberuhi Cenevre'de, İncili Çavuş Paris'te, Kokonoz da Kıbrıs'ta yayınlanan mizah yayınları arasında yer alır. Yani baktığınız zaman İstanbul, İstanbul, gerisi dışarıda. Neden? Çünkü müthiş bir basına sansür uygulanıyor ikinci Abdülhamit döneminde. Onlar da Osmanlı'da çok böyle tutunamadıkları için mecburen yurt dışına çıkıp orada yayın hayatına başlıyorlar. Şimdi gelelim İstibdat döneminde yurt dışında yayınladığımız yayın organlarına. Bunlardan birincisi Meşveret'le beraber başlayacağız. Meşveret biliyorsunuz İttihat ve Terakki ile de bağlantılı. Paris'te Ahmet Rıza ile beraber yayın hayatına başlar. Türkçe ve Fransızca olarak yayınlanır. İttihat ve Terakki'nin de zaten yayın organları arasında. Mizan yine İttihat ve Terakki'nin yayın organıdır. Mizancı Murat tarafından çıkartılıyor. İlk önce Kahire'de, sonra da Cenevre'de yayın hayatına başlar. Devam eder. Ee, çok bu Kahire ve Cenevre meselesi önemli değil ama İttihat ve Terakki üzerinden dikkat edeceğiz. Hocalarım Şurayı Ümmet ise yine Ahmet Rıza tarafından Paris'te Türkçe olarak yayınlanıyor. Bak Meşvereti de bu adam yayınlamıştı, Şurayı Ümmet'i de. Geldik Ezan'a. Ezan ise bin sekiz yüz doksan altıdan itibaren yine İstibdat dönemi aslında. Tunalı Hilmi'nin Cenevre'de yayınlamış olduğu bir yayın organıdır. Bir de Abdullah Cevdet ve İshak Sukuti, İttihatçıların önde gelen isimleri, Osmanlı adında bir gazeteyi Cenevre'de yayınlamaya başlayacaklar. Zaten e, yakalarsınız, yani yazarlarından yakalarsınız ama yine de ezberlemenize yarar var bence. Bunlar da bizim için önemli. Şimdi hocalarım gelelim bir diğer sayfamıza. Heh. Şimdi gelelim ikinci Abdülhamit döneminde kapatılan yayın organlarına. Bununla alakalı şimdiye kadar hiçbir soru sorulmadı. Ama ne olur ne olmaz diyerekten ben bahsedeceğim. Bak Vakit, Tarih, Tahit Romos, Sabah, Mizan, Manzume-i Efkar, Servet-i Fünun biraz önce bahsetmiştik. İkdam biraz önce bahsettik. Hizmet ve Ahter, ikinci Abdülhamit dönemi ya da İstibdat döneminde kapatılan yayın organları. Bir de İstibdat döneminde yaz, eserlerinin, makalelerinin, yazılarının yayınlanmasının yasak olduğu yazarlar var ve çok garip isimlerle beraber gidiyor. Bak Ebu Ziya Tevfik, bu çok önemli değil. Cemalettin Paşa, Celalettin Paşa, Namık Kemal, Mizancı Murat, Ziya Paşa. Şimdi bunları anlayabilirim. O dönemde hani demokrasiyi savunanlar ya da Batı'nın yeniliklerini savunanlar.
Fakat Dante'ye, Jules Verne'ye, Pierre Loti'ye, Hammer'e, Hammer bir de Osmanlı tarihiyle ilgili, Emile Zola'ya, Jean-Jacques Rousseau, Victor Hugo ve Shakespeare'a çok enteresan bir şekilde basın yayın e, yasağı uygulanıyor. Yani zaten ölmüş insanlar büyük bir çoğunluğu. Bunların yazıları herhangi bir şekilde ikinci Abdülhamit döneminde bir dergi, gazete ya da kitap olarak asla basılamaz hocalarım. Garip bir şekilde yasaklanmış. ÖSYM bu sayfadan hiç soru sormadı bu arada şimdiye kadar. Bence ayrıntı ama yine de duymuş olmanızda yarar var. Yani arada bir göz gezdirirseniz bence sizin için iyi olur. Şimdi hocalarım gelelim ikinci Meşrutiyet dönemine. İkinci Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki ile beraber başlayacağız. Şimdi Mizan ve Meşveret'i zaten konuştuk. O yüzden burada tekrar konuşmayacağım. Ama Mizan ve Meşveret'in dışında İttihat ve Terakki yanlısı olan diğer yayın organlarını konuşacağız. Bir de İttihat ve Terakki'ye muhalif olanları konuşacağız. Şimdi önce İttihat ve Terakki'yi destekleyenlerle beraber başlayalım. Bunlardan birincisi Tanin. Bir dönem Çınlama adıyla da çıkıyor. O yüzden ben iki ismini de yazdım. Bak Hüseyin Cahit, Tevfik Fikret ve Hüseyin Kazım'ın öncülüğünde yayın hayatına başlar. İttihat ve Terakki'nin resmi yayın organı olması çok güzel bir soru kalıbı oluşturur. O yüzden buna dikkat edin. Bunun dışında Silah yine Selanik'te Hasan Tahsin yani Osman Nevres diğer adıyla yayın hayatına başlatmış olduğu bir gazetedir. Yeni Tasvir Efkar kapatılmıştı, açılıyor. Şurayı Ümmet bir de Rumeli hocalarım İttihat ve Terakki'yi destekleyen yayın organları arasındadır. Tabii ki Tanin'dir en meşhur olanı. Sosyalciler buna dikkat etsin ama tarihçiler hepsini ezberlesinler. Şimdi gelelim İttihat ve Terakki'nin karşısında yer alanlara. Birincisi Serbest. Şimdi hocalarım Serbest ya da Serbesti gazetesi biliyorsunuz Hasan Fehmi vardı buranın başyazarlığında. Şimdi Serbest gazetesinin şöyle bir özelliği var. Bu gazete e, meşrutiyet fikrini savunuyor. Fakat İttihat ve Terakki'yi sevmiyor. O yüzden İttihat ve Terakki'yi eleştiriyor. Yani mesela otuz bir Mart olayı sırasında Serbest gazetesi İttihat ve Terakki'yi desteklemez ama meşrutiyeti destekler. Hani mutlak monarşiye geri dönmeyelim modundadır. Hatta Hasan Fehmi isyan sırasında öldürülüyordu ve bizim ilk basın şehidimizdi. Dikkat edin. Volkan gazetesini hepiniz tanıyorsunuz. Derviş Vahdeti öncülüğünde yayın hayatına başlar ve otuz bir Mart olayı, yani Türkiye'de rejime karşı çıkan ilk, Türk tarihinde düzeltiyorum, İlk isyanın öncüsü olan gazetedir. Volkan gazetesi her türlü sorulur. Dikkat edin. Serbest gazetesi de e, Hasan Fehmi'den dolayı önemlidir. İlk basın şehidimiz olduğu için. Bunun dışında <clears throat> Tercüman gazetesi var. Yine İttihat ve Terakki döneminde, ikinci Meşrutiyet döneminde yayınlanıyor. Fakat tarafsız olmaya çalışıyor. İkdam gazetesi, o da İttihat ve Terakki'nin karşıtı. Yani çok tarafsız değildir aslında. Muhalifler arasında yer alır. Ondan da bahsetmiş olalım. Ama şu ikisine daha çok dikkat edin. Şu diğerleri yani tarafsız diye bir soru bence gelmez. Ama Serbest ile Volkan, bir de şu liste kesinlikle sınavda karşınıza çıkar. Bunlar bizim için önemli.
Şimdi gelelim ikinci Meşrutiyet döneminde bazı fikir akımlarını yayın, e, destekleyen yayın organları var. Onlardan bahsedeceğiz. Önce İslamcılıkla beraber başlayacağız. Hocalarım, İslamcılık denildiği zaman aslında iki tanedir. En önemli olan biri Sırat-ı Müstakim, diğeri de Sebilür Reşat. Zaten Sırat-ı Müstakim'in devamı Sebilür Reşat'tır. Mehmet Akif Ersoy'un baş yazarlığını yapmış olduğu bir dergi biliyorsunuz ki. Yani Sırat-ı Müstakim de dese, Sebilür Reşat da dese ikisi de önemlidir. Mehmet Akif'le alakalı olduğunu bilin, İslamcılığı savunduğunu bilin. Bunun dışında İslam Mecmuası'nı sorsa da yaparsın zaten. Şu Beyanül Hak, buna dikkat edin. Mustafa Sabri Efendi'nin öncülüğünde yazılar, yazılar yayınlanmaya başlayacak. Burayı önemli yapan da Elmalı Hamdi Yazır. Biliyorsunuz ki tefsir, Mustafa Kemal tefsir kitabı yazdıracak. Ee, bu Beyanül Hak'ta yazıları yayınlanmıştır ya da makaleleri yayınlanmıştır. Bence bu yönüyle önemlidir diyerek ben bu listeye ekledim. Dikkat etmenize yarar var. Ceride-i Sufiye'ye çok takılmayın ama Ceride-i İlmiye'ye takılın. Çünkü Ceride-i İlmiye bizim Şeyhülislamlık makamının resmi yayın organıdır ve bu yönüyle çok güzel bir soru kalıbı oluşturur. O yüzden Ceride-i İlmiye'ye dikkat edeceğiz. Bunun dışında Cihan-ı İslam pat diye yakalarsın. El Medaris medrese kelimesinden gelir. Pat diye onu da yakalarsınız. Şimdi gelelim batıcılıkla alakalı olan yayın organlarına. Ee, ikinci Meşrutiyet döneminde İçtihattan daha önce bahsetmiştik. Batıcılık fikir akımında hatırlıyorsunuz. Daha böyle ileri seviyede bir batıcılığı savunuyorlardı. Abdullah Cevdet Paşa ile beraber yayın hayatına başlayacak. Ben burada önemli yazarlarından bahsettim. Bak Tevfik Fikret zaten Celal Nuri ikisi de içtihadı. Daha doğrusu batıcılığı savunanlar. Ahmet Rıza, Mahmut Sadık ve Mustafa Asım da yine batıcılığı savunan yazılarıyla beraber içtihatta yer alacaklar. Hatta şu Celal Nuri ileride de vardı hatırlarsınız. Onu da yine fikir akımlarındayken konuşmuştuk. Şimdi gelelim ikinci Meşrutiyet döneminde Türkçülük fikir akımını savunanlara. Hocalarım, Türkçülükle alakalı bilgi mecmuası belki. Türk Yurdu zaten en önemlisi. Türk Yurdu'nu ileride bir başlık haline tekrar anlatacağım size. Ama çok çok dikkat edeceğiz. Fikir akımlarında da konuşmuştuk. Türk Sözü Ömer Seyfettin'le beraber yayın hayatına başlar. Bence Ömer Seyfettin'den dolayı gelir. Genç Kalemler ise bundan yanlış hatırlamıyorsam kültür medeniyette de bahsetmiş olmamız lazım. Ömer Seyfettin'le beraber yeni lisan makaleleri, yani dilde sadeleşme, Türkçe'ye dönüş aslında. Bununla alakalı Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak amacıyla yayın hayatına başlayacak. Burada Ömer Seyfettin'in dışında Emin Bülent, Ziya Gökalp, Ali Canip ve Aka Gündüz gibi yazarların da makalelerine yer veriliyor. Ziya Gökalp tabii ki de en önemlileridir. Yani burada genç kalemler denildiğinde Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp'e çok daha dikkat edeceğiz. Yeni Mecmua yine Ziya Gökalp'in yayın hayatına başlattığı organ şeylerden, Süreli yayınlardan bir tanesidir. Bir dergidir yani. Tabii ki de Türkçülük fikrini savunacak. Bununla ilgili ileride tekrar konuşacağız. Şimdi hocalarım, Türkçülükle alakalı ben önemli yazarlar dedim ama bu adamlar zaten Türkçülük fikir akımını savunan isimler. Yani Ziya Gökalp'i, Fuat Köp, Fuat Köprülü'ye dikkat et. Mehmet Emin Yurdakulu, Yusuf Akçura'yı, Ömer Seyfettin'i yakalarsın. Burada bir tek Fuat Köprülü ile Aka Gündüz, bunlara da dikkat ederseniz problem yaşamazsınız. Şimdi gelelim ikinci Meşrutiyet döneminde sosyalizmi savunan yayın organlarına. İki taneler. Bunlardan bir tanesi Gave gazetesidir. Bu da şöyle, Boykonaj diye bir cemiyet var o dönemlerde. E, liberal politikaları boykot eden bir cemiyet gibi düşünebilirsiniz. Bu cemiyetin öncülüğünde yayınlanan bir gazetedir. Bir de İştirak var hocalarım. Hüseyin Hilmi tarafından bin dokuz yüz ondan itibaren yayınlanmaya başlıyor. Her ikisi de sosyalist politikaları. Tabi bu biraz da Rusya'da yaşanan olayların Osmanlı'ya yansımasıyla da alakalı bir durumdur. Yani insanlar o dönemlerde çözüm yolları alıyor, arıyorlar. Bir tarafta Batı'da liberal politikalar, milliyetçilik, hürriyet, eşitlik, demokrasi. Bir tarafta Rusya'da sosyalizm gelmeye başlıyor. İkisinin de etkisinde kalanlar var. Sosyalizm bizi kurtarır diyenler var. Batı'dan aldıklarımız bizi kurtarır diyenler var. Bu da tabii yayın hayatına, gazetelere ve dergilere yön veriyor. O yüzden bu isimlere dikkat etmekte yarar var. Şimdi gelelim ikinci Meşrutiyet döneminde kadınlarla ilgili olan yayın organlarımıza. Bunlardan bir tanesi Mehasin, Mehmet Rauf'un yayınlamış olduğudur. Mehasin'den biraz önce bahsedeceğim demiştim tekrardan. O yüzden buna dikkat edin. Zaten Mehmet Rauf bu kadınlarla alakalı olan yayın organlarına hep öncülük etmiş olan bir isimdir. Tamam. Bunun dışında kadın, hocalarım kadın Selanik'te yayınlanıyor. Bunun da şöyle bir özelliği var. Kadınlara sahip oldukları hakları anlatmaya çalışıyor. Bununla ilgili bilgiler vermeye çalışan bir yayın organıdır. Bence bu yönüyle gelir. Yani aslında en önemlisi bu ikisidir. Bir de şurada Demet var. Üçünü çok iyi ezberlemeniz gerekiyor. Diğerleri bir tık ayrıntısıza kalıyor. Şimdi bak, Alemi Nisvan, Kadın Duygusu, Seyyale. Şimdi bak, Seyyale'ye çok dikkat etmen lazım. Neden biliyor musun? Çünkü Seyyale'yi Ö S Y M daha önce tarihçiler için söylüyorum bunu, seçeneklerde kullandı ama doğrudan sorusunu sormadı. Ben bunu ayrıyetten tekrar anlatacağım. Yani ileride e, Ö S Y M'nin yer verdiği basın yayın diyerekten konuşacağız bunu. Fakat şimdilik Seyyale'nin e, seçeneklerde kullanıldığı için ikinci Meşrutiyet dönemi kadınlarla alakalı bir yayın organı olmasına dikkat edin. Tamam. Bunun dışında Kadınlar Alemi, Genç Kadın, bir de Demet. Demet biliyorsunuz Halide Edip. Halide Edip'ten dolayı çok çok önemlidir. Bir de Demet kadınların ilk defa siyasi yazılar yazdıkları bir gazetedir. Bu yönüyle de karşınıza gelir. Yani kadınlarla alakalı olan şeyler daha çok soruluyor. Bunun dışında bir de Kadınlar Dünyası var. Çok takılmana gerek yok. Şimdi şuraya ben ikinci Meşrutiyet dönemi çocuklarla ilgili olan yayın organlarından bahsettim.
Yani hepsinde zaten çocuk kelimesi bir şekilde geçtiği için yakalarsın ama ikinci Meşrutiyet dönemi demesi önemli. Yani başka bir dönemden içinde çocuk isminin geçtiği farklı bir yayın organı da koyabilirler. Anlatabildim mi? İkinci Meşrutiyet dönemi çocuklarla ilgili yayınlar. Bunlardan birincisi Çocuk Duygusu. Bunun da şöyle bir özelliği var. İlk defa resimli roman dizilerine yer veren bir yayın organıdır. Bunun dışında Arkadaş, Talebe, Talebe Defteri, Çocuk Yurdu, Çocuk Bahçesi, Çocuk Dostu ve Çocuk Dünyası da yine bizim e, ikinci Meşrutiyet döneminde çocuklarla alakalı yayınlamış olduğumuz yayın organları arasında yer alır. Yani ezberlemesi biraz zor ama bence dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim ekonomiye. Hocalarım, ikinci Meşrutiyet döneminde ekonomiyle alakalı tabi bunlar en önemlileri. Aslında altı yedi tane var ama ben iki tanesini koydum. En önemli yayın organlarından birincisi Ulûm-u İktisadiye ve İçtimaiye mecmuasıdır. Liberal görüşleri savunur. Bunun tam karşısında da İktisat mecmuası var. O da liberal görüşlere karşı, yani daha böyle sosyalist gibi düşünebilirsiniz. İkisi birbirinin zıttı olan yayın organlarıdır. Zaten iki taneler, bence dikkat edin. Çünkü ekonomi bu dönemlerde gerçekten en çok tartışılan konu başlıklarından bir tanesidir. Türkçülerle, yani Türkçülük fikir akımını savunanlarla beraber ortaya çıkıyor. Bunun dışında ikinci Meşrutiyet döneminde mizah yayın organlarımız. Yani gelir mi bilmiyorum ama bak Şakacı, Davul, Kalem, Hoca Nasreddin, Ezop, Kartal, Cem ve Eşref bizim ikinci Meşrutiyet döneminde mizahla alakalı yayınlamış olduğumuz yayın organları arasında yer alır. Evet, gelebilir, bir şey diyemem şimdi ama ekonomiye daha çok dikkat ederseniz bence sizin için çok daha güzel olur. Şimdi son olarak ikinci Meşrutiyet döneminin diğer yayın organları Musavver Mühit, Donanma ve Şehbal gelir mi? Çok bence gelmez. Ama şu son nota dikkat edin ki bunu zaten yakalarsınız. İkinci Meşrutiyet döneminde e, basına sansür uygulanmasında etkili olan iki olay vardır. Biri otuz bir Mart olayı. Çünkü otuz bir Mart olayı rejime karşı çıkan bir isyan olduğu için tabii ki de bu isyanı ya da e, mutlak monarşiyi savunan yayın organlarını durdurmanız gerekiyor. Yani ülkenin rejimi söz konusu. O yüzden bir de Babıali baskını. Babıali baskını biraz siyasi bir etkendir. İttihatçılar pat diye bir darbeyle devlet yönetimini ele geçirdiler. Sonra da kimse bizi eleştirmesin diyerekten basına sansür uygulayacaklar. Ona da dikkat etmenize yarar var. İkinci Meşrutiyet döneminin önemli gazetecileri Yunus Nadi e, T B M M döneminde de çokça karşımıza çıkacak. Hüseyin Cahit, Ali Naci ve Necmettin Sadak yine ikinci Meşrutiyet döneminin önemli gazetecileri arasında yer alır. Yani ben olsam ezberlerim bunları. Şimdi böylece onu da toparlamış olduk. Hocalarım, basın yayınla alakalı çok yapacak bir şey yok. Yani ezberlemeniz gerekiyor. Ben hani şu gelir şu gelmez, önemli olan yerlere dikkat edin vesaire bunları söylüyorum ama ben ne kadar burada anlatmaya çalışsam da bunlar ezber bilgileridir. O yüzden çok ben de üzerinde duramıyorum. Elinizden geldiğince sürekli tekrarlar yapın. Eğer düzenli bir tekrarla beraber ilerlerseniz kolay kolay bir problem yaşamazsınız. O zaman kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki dersimizde İnkılap tarihine geçmiş olacağız. İnkılap tarihiyle beraber devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.